Sürçebilir. Olabilir. Neden bu kadar gündem oldu yani hakikaten? Evet.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Abi gülünecek bir şey yok.
Gülmeyin gülmeyin.
Yani adam yaşını başını almış.
Abi yani Ceren niye gülüyorsun?
Nereden yani?
Aynen ben gülüyorum.
Hanginizin babası PUBG'yi biliyor yani? O sürçmüş.
Ak Gençlik E-Spor turnuvasının finalinde gençlerimizle birlikteydik. Salgın sebebiyle kısıtlamalar yaşadığımız bir dönemde FIFA 21,
Ak Gençlik FIFA 21 vs beklerim.
Pepsi ve Zula oyunlarında
Bir şey söyleyeyim mi? Pepsi ömrü billahi bir daha böyle reklam yapamaz. Ömrü billahi Ömer Koral birinci ay yani Pepsi şu an var ya hakikaten.
Harbiden ha. Gerçekten.
Satışları ona
tam
Evet.
20 falan katlanmıştır.
26 gün boyunca e-spor heyecanını gençlerimizin
Reklamın iyisi kötüsü olmaz ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Tamam şimdi dilimini sürçmüş adamın da bence
Adam, adam.
bu kalibrede bir adamın e-sporu adının ağzına alması bile pozitif bir şey ya.
Evet, çok iyi bir şey abi.
Bence de öyle. Bence de.
Yani tamam yani o tamam bilmiyor belli yani PUBG'ye Pepsi dedi ama ya tamam komik ama bence pozitif bir şey yani. Görüyoruz ki devlet büyüklerinin de artık yavaş yavaş bu camialara, bizim camiamıza streamer denilen, streaming denilen çatı altına toplanması bence çok olumlu bir şey. Yavaş yavaş oluyor işte abi. Belki yarın öbür gün biz bu ders olarak verilecek amına koyayım. Öğretmenlerinizden biri de ben olacağım belki amına koydum. Belli mi o? Ha, derste ne taşak yaparız chat. Ben sizin öğretmeniniz olayım, derste sigara içmek bile serbest amına kodumu devam. Aynen. Yapıştır. Tuvalete lapır lapır git. Yok yazanı sikeyim bu oğlum, takıl kafana göre. Laksoş MVP kalp göndermiş, teşekkürler.
evlerine taşıdık.
Abi benim size tarih öğrettiğim şeylere geçiyorsunuz. Şimdi bunu değineceğim abi bu konuya çünkü bu benim için çok büyük bir hayal kırıklığı. Şimdi yaşı özellikle böyle 15'ten 16'dan